Anayasa hukukçusu Profesör Doktor Süheyl Batum hocamıza internet bağlantısıyla bizimle birlikte. Hocam merhabalar.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler katıldığınız için. E, hepsine gireriz ama öncelikle şunu bir sorayım mı size? Bu e, anayasanın, yani yüz maddelik anayasa taslağındaki M H P'nin başlangıca dair e, çok dikkat çeken e, ifade. E, siz bu tartışmaya nasıl bakarsınız ya da olabilir mi böyle bir girizgah mesela? Diyor ki, Allah'ın lütfu, kardeşlik ruhu ve vatan sevgisiyle varlık bulmuş biz Türk milleti. Bu düsturla giriş yapılmıştır diyor Sayın Bahçeli. Böyle bir düsturla bir anayasaya başlamak sizce doğal mıdır, normal midir, değilse neden?
Şimdi Çiğdem Hanım, ilk önce sevgili kardeşim şunu düşünelim. Ee, emin olun, sadece Bahçeli, Ayşe, Ahmet, Mehmet, Çiğdem Akdemir, Süheyl Batum önerdi, hiç fark etmez. Bir anayasa bir ülkede yapılacağı zaman hangi ülke olursa olsun üç tane soru sormak zorundasınız. Üç soruyu. Ve bu üç soruyu birbiriyle bağlantılı olarak cevaplanabiliyorsa tamam demektir.
Birincisi.
Birinci soru bu. Neden yapıyorsun bu anayasayı? Amacın ne? Hedefin ne? Neden yapıyorsun? Birinci bu. İki, hangi yöntemle yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Hı hı.
Üçüncü soru, içine ne koyuyorsun? Bu kadar basit, yani anlaşılsın diye bu kadar basit anlatmaya çalışıyorum. Neden? Nasıl? İçine ne koydun?
Evet.
Şimdi dünyada hiçbir iktidar yoktur. Ben diktatörlük getirmek istiyorum. Ben acayip bir şey getirmek istiyorum. Ben halkın bir bölümüne gel gel yapıyorum. Kandırmaya çalışıyorum diyen hiçbir iktidar yoktur. Hiçbir parti de yoktur zaten. Herkes e, harika bir şey yapacağım. Daha böyle bir anayasayı insanlar görmedi. Allah'ımızın lütfuyla, işte halkımızın desteğiyle, işte e, peygamberimizin kavliyle herkes bir şeyler söyleyebilir. Ama bu üç soruya bakacaksın. Bir de Sayın Bahçeli gibi belli bir dönemdir bir ülkenin yönetiminde etkin olan insanlar için de bir dördüncü soru da sor.
O da.
O da şudur: bugüne kadar bu dediklerine benzer bir şey yaptın mı veya neden yapmadın? Şimdi Sayın Bahçeli'nin dördüncüsünden başlayalım. Dördüncüden.
Hı hı.
Aynı şey Sayın Erdoğan için de geçer. Aynı şey Adalet ve Kalkınma Partisi'nde iki bin on yediden beri yer alan bütün üyeler için geçer. Şunu söyleyeyim. Ne dediniz bize? iki bin onda bir anayasa yapacağız, vesayeti yok edeceğiz dediniz.
Doğru.
iki bin on yedide yok edemedik, iki bin onda e, FETÖ'ye kaptırmışız. Şimdi vesayeti yok edeceğiz dediniz. Bu inanılmaz sistemi getirdiniz. Bahçeli de harika sistemdir dedi. Peki siz, net söylüyorum, iki bin on yedide yani hakikaten beceremediniz mi? Bir kere onu öğrenelim. Yani biliyordunuz bunları. Neden yapmadınız? iki bin on yedide Çiğdem Hanım hiç size sordular mı? Hiç diğer partilere sordular mı? Hiç başka kimseye sordular mı? Kendi kendilerine oturdular. Hatta şimdi hatırlayalım. Mehmet Parsak M H P adınaydı.
Evet.
Abdül, Abdülhalim Gül de A K P adınaydı.
Doğru.
Ben o güne kadar Abdülhalim Gül diye birinin adını hiç duymamıştım. Bir anda bizim Adalet Bakanımız oldu. Allah'ım ne kadar güzel anayasa yaptın diye. Şimdi bunlar yapamadı mı? Ya da bizim bilmediğimiz biri elini mi tuttu bunlar?
Mesela burada yeni anayasa için bu yüz maddelik taslağın temel nedeni olarak diyor ki Sayın Bahçeli, mevcut sistemi yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kurumsallaştırmak için. O zaman e, burası kilit mesele.
İşte. Evet.
Kurumsallaşmamış ya da eksik bir şeyler var anlamına geliyor bu herhalde.
Ha. Aynen, bravo, bravo, bravo. Yani yapmak istediği, neden yapıyorsun bunu?
Hı hı.
Esasında ben e, diğerlerinden umduğumu alamadım. Biraz daha. Peki ne umduğunu alamadı? Şimdi Çiğdem Hanım, bu anayasanın hangi hükmüne uydular? Toplantı gösteri yürüyüşleri hükmüne uymadılar. Cumhurbaşkanının yeminine tarafsızlıktan ayrılmayacağım, uymuyorlar. Yargıya hiçbir şeyine uymuyorlar. Ee, Anayasa Mahkemesi'ni beğenmiyorlar. Şimdi oraya da geleceğim.
Evet.
Dolayısıyla ne yapmak istedikleri belli. Ben baştan söyleyeyim. Kurumsallaşmış şey, kurumsallaşmış başkanlık sistemi. Altında ne yatıyor biliyor musunuz? Bir, ya bazen çıkıyor bir takım kuruluşlar, işte e, dün gördük işte bir gazetede, bir televizyonda bir hanım bu programa e, spiker yıllardan beri yapan anlatırken gülümsedi mi ne diye görevinden oldu.
Evet.
Şimdi e, bu baskılar yerinde olmayan İçişleri Bakanı'nın dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde olmayan, Türkiye'de de hukuka göre olması mümkün olmayan kendi kendine yasaklar yapması. Ya sokağa sonra gelmesi, e, Cumhurbaşkanı'nın al, devam et oğlum boş ver senden iyisini mi bulacağım demesi. Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım, siz varken ben bir daha sizin yanınızdan ayrılmam diyerek geri dönmesi. Bunları biri bana anayasada böyle şeyler var. Böyle yasaklar istediğin gün koyarsın.
Eğer Cumhurbaşkanı beğenmezse de istifa edersin gidersin gibi bir düzenleme varsa, e bunlara uymayan iktidar neyi getirecek? Bakın ben size söyleyeyim. Zaten Sayın Bahçeli bunları söyledi. Bakın dedi ki bir, temel hak ve özgürlükleri artık birbirinden ayırmayacağız dedi.
Hı hı.
Ekonomik, sosyal haklar, te, te, temel haklar, e, klasik haklar, bunlar koruyucu haklar birbirinden ayrılmayacak dedi. Oysa Çiğdem Hanım bu o kadar önemlidir ki anayasada var olan güvenceleri bile ortadan kaldırmak istiyor.
Evet.
Belli, çünkü bugünkü anayasaya uymadıkları anayasaya göre bile Cumhurbaşkanı kararnamesiyle ekonomik sosyal hakları düzenleyebilirsin ama klasik haklar, koruyucu haklar dediğimiz kişisel hakları düzenleyemezsin. Oysa bugün bu ayrımı ortadan kaldıracaklar ve böylece Cumhurbaşkanı'nın bir kararıyla geçen gün İzmir valisinin hakikaten yüzü bile kızarmadan söyleyip yazabildiği karara Cumhurbaşkanımızın e, basın toplantısında söylediği yasaklar diyebiliyor.
Hı.
Dikkat edin, kafadaki şu, şu kafaya bakın.
Evet.
Diyor ki Cumhurbaşkanımız basın toplantısında bir şey söylemişse o yasak kabul edilir diyor. Şimdi Sayın Bahçeli belli ki fiili durumu hukukileştirelim. Bari tamamıyla dokunabilsin. Belki basın toplantılarıyla bile, beyanlarıyla bile yazacaklar.
Bu,
Bu demokrasi
bu, bu bana iki bin on altıyı anımsattı hocam. Fiili durumu e, yazılı hale getirelim, kanuna, e, anayasaya koyalım e, tartışmasını hatırlattı tabii.
aynen, aynen, aynen. Şimdi onu bize bir kere daha ikna edecekler sözde.
Evet.
Arkadan,
Şimdi hocam e, yani devamına gelelim ama şu başlangıç konusunda özellikle bir, bir cümle merak ediyorum. Yani Allah'ın lütfu Türk milleti diye başlamış olması garip bir başlangıç mıdır peki bu? Yani ha.
hayır şöyle söyleyeyim. E, garip, e, bu tamamıyla bunun üstünde bir yorum yapmak istemiyorum. Çok bariz. E, çok neden bariz biliyor musunuz? Bu bir gel gel. Yani mümkün olduğu kadar alıp şimdi desen ki bu başlangıç yanlış desen yüzde yüz söyleneceği siyaseten söyleyeyim.
Ha, anladım.
Allah'ın adının bile anılmasını istemeyen bunlar diyecek.
Güzel.
Bu kadar basit.
Burası tartıştırmak için konulmuş bir şey o zaman bu.
Aynen canım. Yoksa bugüne kadar ben M H P'li çok değerli arkadaşlarla bir araya iki bin on birde oturdum.
Tabii bir anayasa için.
Beraber anayasa yapalım diye.
Tabii.
O gün bir tanesi gelip de Sayın Bahçeli Allah'ın lütfuna, Allah'ın işte e, iradesiyle de, dedi. O yüzden bunu yazalım dedi mi? Demedi. O sırada Sayın Bahçeli böyle bir ibareyi hiç aklına bile mi getirmiyordu?
Yani bu belli. Artık yapacak bir şeyimiz kalmadı. Artık hukuksuzluk had safhada. Bari Sayın Bahçeli'nin, bakın ve siyasetçidir, istediğini şey yapar ama çok uzun bir süreden beri bir işlevi var. O da şu işlev. A K P çok sıkıştığı anda işte Cumhurbaşkanlığı sisteminde olduğu gibi çıkıp bir basın toplantısıyla arkadaşlar hadi gelin fiiliyatı şeye uyduralım diyor. Gerçeğe uyduralım diyor.
Kanuna uygun.
Yalnız bir fark var. Ben dün sizin programınızda izledim. Bir kere yani e, belki ayıptır ama çok çok tebrik ediyorum. Harika bir programdı. E, bütün bir e, gerçekten büyük bir e, yani heyecanla ve şeyle izledim. E, Sayın Akşener'le olan şeyinizi. Sonra demin de hepsinin söylediklerini e, dinledim.
Sağ olun hocam.
Şundan çok memnunum. Ben muhalefetin böyle bir gelgele gelebileceğinden hep korkuyordum.
Hı.
Hep korkuyordum. Çünkü üç yüz altmış milletvekili yok iktidar. Şey artık iktidarın yok. Bu o günlerden farklı bir durumdayız. Dolayısıyla yapacak hiçbir şey kalmadı. Ve net anayasayı değiştirmediği takdirde çok net, net. O öyle dedi ki, Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı dedi ki, efendim sayın bilmem ne dedi ki filan, hepsi palavra. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on üçte yapılacak bir seçimde seçimlere girme ihtimali de yok. Sıfır bu.
iki bin yirmi üç. Hı.
Sıfır. Yani bunu e, muhalefet o gün dese ki ya bunun hakkı yok. Nasıl girer? O zaman anayasa falan yok bu ülkede. Seçime nasıl inanacağız dese, Sayın Erdoğan böyle bir şeyden son derece çekinir. Bugün bile durmasının tek nedeni şudur bence, bunları yapabilmesinin, dönüp Avrupa'ya ve Amerika'ya size ne, ben seçimle geldim, halkım beni seviyor demesi.
Evet.
Onun dışında başka bir şey yoktur. Onlar da böyleymiş gibi davranıyorlar, ayrı mesele.
Peki. Yani şunu anlıyorum hocam, burada yine toplumu kutuplaştıracak bir tartışma için belki bir zemin hazırlanmaya çalışılmış, böyle bir belki niyet okuması yapılabilir.
Anayasa Mahkemesi Aynen.
Ama buna da muhalefet zaten kapıyı kapattığını söylüyor.
Aynen.
Hocam burada ben özellikle şeyi sordum ya az evvel, hani Erdoğan'a bir mesaj mı dememin nedeni şu.
Aynen.
Yani sanki e, Devlet Bey'in bu e, bazı maddelerde meclisi, meclisin işte meclis başkanlığının tarafsızlığını e, buna gönderme yapması, meclisin işte gücünün ya da kıymetinin ya da etkisinin artmasına ilişkin birkaç maddenin bulunması ve örneğin seçimden önce koalisyonu kiminle kuracağını açıklama gibi bir durum da var. Bunun da açıklanması hali var. Dolayısıyla bunun da olması sanki başka bir mesaj. Yani muhalefete falan filan değil, mesaj, mesele anayasa falan da değil de Erdoğan'la bir pazarlık ortamı oluşturmak mı istiyor acaba? Biraz böyle bir alt metin okuyabilir miyiz?
Ha bakın.
Kesinlikle bu olabilir. Çünkü şimdi ortada bir gerçek var. Dünyada en az oyla en çok iktidar e, imkanını elde eden partilerden bir tanesi şu anda M H P.
Hı.
Gücüyle, yani aldığı oyla, alacağı oyla, gerçek oylarıyla bence bu kadar az oyla iki kişilik bir koalisyonda, iki partilik bir koalisyonda alabileceğinin maksimumunu alan bir parti. Şimdi bunu biraz daha arttırayım. Beni e, bir tarafa bırakılabilecek bir parti kabul etmesinler, zannetmesinler, yeni yollara gitmeye tevessül etmesinler diye olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama beni ilgilendiren şu, özellikle bakın muhalefet de söylemiş bunu, tekrar söylüyorum. E, ben hayatımda ne yaptığı da diyorum. Ben iki bin on yediden beri, hatta on altıdan beri bir şeyi Türk milleti çok net görüyor. Her seferinde e, işte zilletler, vatan hainleri, şerefsizler, namussuzlar, işte e, şöyle inanılmaz hakaretler eden, inanılmaz e, seçilmiş belediye başkanını yok varsayan bir propaganda atadığınız, eskiden ne derdik?
Evet.
Ne derdi iktidar? Çok eskiden efendim atanmışların vesayeti olamaz seçilmişler üzerinde derdi. E şimdi atadıkları propaganda müdürü ne diyor? Siyasetçilere haddini bil, e, şöyle ayar veriyor. Şimdi böyle bir ülkede gerçekten söylüyorum, bir anda beş yıl sonra altı yıl sonra bir muhalefet bir anda e, pardon iktidar, tüh yanlış yapmışız, hadi arkadaşlar elleri sıkılı yapmayalım, beraber açıp kucaklaşalım dediğinde buna ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı ve bir hukukçu olarak daha dün yaşadığım yasaklar hukuk aykırılığına açık açık ortadayken bizim umrumuz bile değil derken buna inanılabilir mi?
Hı hı.
Benim tek korkum bugüne kadar acaba muhalefet buna bir kez daha iki bin on beşte olduğu gibi, iki bin on altıda olduğu gibi, iki bin on yedide olduğu gibi bir kez daha iki bin on dokuzda olduğu gibi acaba e hadi gelin bakalım bir arkadaşlık beraber yapalım gibi bir şeye kapılır mı diye korkuyorum.
Anladım.
Dolayısıyla şunu söyleyeyim Çiğdem Hanım, merak etmeyin bakın. Zaten biliyorsunuz da siz.
Evet.
Ee, yani şunu da bakın, muhalefet partilerinde e, söylediklerini duydum. Türkiye Bir anayasa yapabilecek. Bu sorduğun çocukların bile sorabileceği şu üç soruya tutarlı yanıt verebilecek bir birikime sahiptir. Yeter ki siyasal iktidarlar iki bin on anayasasını yapan, iki bin on yedi e, değişikliklerini yapan iktidarlar gibi niyetleri istediği kabul ettirmek olan bir iktidar zihniyetinde olmasın.
Anladım.
Biz bunları rahatlıkla yapabiliriz. Çok da iyi anayasa yapabiliriz. Ee, şunu da söyleyeyim size. Mesela söylediklerinden iki tanesi de çok net. Ne diyor? Bir genel sınırlama maddesi koyacağız diyor. Bir tane genel sınırlama maddesi koyacağız diyor. Aynen söyledi. Temel hak ve özgürlükleri yazacağız. Ee, hak ve özgürlüklerin hiçbirinde sınırlama olmayacak.
Evet.
Sonda bir genel düzenleme olacak dedi. Çiğdem Hanım, biz bunu yetmiş birden seksen ikide de aynısı kabul edildi maalesef. seksen sekize kadar yaşadık. seksen sekizde Anayasa Mahkemesi Allah'tan bir karar verdi. Sonra da bu iki bin bir değişiklikleriyle tamamıyla değiştirilmişti. Genel sınırlama maddesi kadar tehlikeli bir şey dünyanın hiçbir anayasasında yok. Neden? Çünkü nitelikleri itibarıyla daha az sınırlanacak maddeler vardır. Mesela ifade özgürlüğü.
Hı hı.
Daha rahat sınırlanabilecek takdir hakkının daha geniş olduğu maddeler vardır, haklar vardır. Şimdi siz bunların hepsini bir çuvala atıp bir genel sınırlama maddesiyle haklar bu, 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 bu maddelerle sınırlanır derseniz tümünü, tümünü en geniş şekilde sınırlayabilmiş olursunuz. Bugünkü iktidarın çok işine gelir. Zaten eksik bıraktıklarını düşündükleri o. Ve size bir şey daha söyleyeyim. Ben yüz maddeyi görmedim ama görün, gene konuşuruz.
Kimse görmedi. Evet, evet, evet.
Size çok net olarak söylüyorum. İçinde bir şey daha vardır.
O da.
O e, Recep, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bir gel gel maddesidir. Cumhurbaşkanlığı maddesinde dedim ya, bir daha seçilme imkanı yok. E, hatta sizin programınızda e, maalesef bunu hazırlayanların, hazırlayan o sözde danışmanların, Mehmet Uçumların filan, yok Yavuz Atarların filan, e, Rusların yaptığı kadar bile düşünceleri yokmuş, anayasa bilgileri yokmuş.
Anladım. Evet. Evet. Demiştiniz.
Çünkü Putin için, Putin'i daha bir on iki sene daha yapsın diye düşündükleri için bir madde koydular.
Bu yeni hüküm bundan sonrası için geçerlidir dediler. Bizimkiler onu koymayı unuttu. Şimdi Sayın Recep Tayyip şey, e, Sayın Bahçeli'nin taslağında bakın mutlaka böyle bir düzenleme vardır.
Burada olabilir yani.
Cumhurbaşkanı lafın gelişi altı yıl e, sekiz ay için seçilir. İşte e, bundan sonra başlar. Bundan sonra e, sadece iki kez seçilir ama bundan sonra başlar diye bir ibareyi koymuştur ki. Çünkü amaç Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı da kurtarmak olduğunu, bir de amacının esasında bir özgürlük falan değil, tamamıyla e, bir kez daha insanları ikna etmek olduğunu söylesin. Şimdi M H P'li son şunu söyleyeceğim. M H P'liler çok kızabilirler buna ama şunu söyleyeyim bakın, ben bu kadar söylüyorum.
Hı hı.
M H P'li bütün hiç kimseyi hedef almıyorum. Sayın Bahçeli'yi de, ama şunu özellikle söylemek zorundayım.
Tabii.
yüz maddelik bir anayasa hazırlamışlar. Sayın Bahçeli şimdi burada da gözüküyor. Tamamını okuyarak haklı.
Tabii.
Sayın e, Bahçeli bildiğim kadarıyla hukukçu değil, anayasacı değil. Dolayısıyla okuyacak. Ama o kadar e, şey ki e, dedi ki dünyadaki ilk yazılı anayasa olan bin sekiz yüz yetmiş dokuz A B D Anayasası. Dünyada ilk yazılı anayasa bin sekiz yüz yetmiş dokuz ana, A B D Anayasası diye bir anayasa hiç yok.
Anladım.
Olmadı. bin yedi yüz seksen yedi Anayasası var. yüz yıllık bir yanlışlık da yaptığınız zaman acaba hazırladığınız anayasada buna benzer neler yaptınız diye bir karine teşkil edeceğini düşünüyorum.
Eyvah. Hocam.
Çünkü daha şey olarak bunu bin yedi yüz seksen yedi diyebilmeleri gerekliydi diye düşünüyorum.
Heh. Peki son birkaç dakikamız hocam. O yüzden şunu hemen sorayım. Anayasa Mahkemesi, çünkü M H P lideri Sayın Bahçeli'nin sürekli Anayasa Mahkemesi kapatılmalı ya da Anayasa Mahkemesi kapatılmalı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uygun bir şekilde yapılandırılmalı çıkışı vardı. Şimdi bu çıkışını burada bir e, iz düşümünü görüyoruz. Deniliyor ki çünkü başka bir statü veriliyor. Ama bu da Yüce Divan statüsünün alınması anlamına geliyor galiba. Öyle algıladım. Daha da net göremediğimizi söyleyeyim çünkü halka da kamuoyuna da çok paylaşılmadı. Çünkü önce Erdoğan'a sunulacak, daha doğrusu Erdoğan'a iletilecek, sonrasında da zaten e, kamuoyuna da iletileceği söyleniyor Sayın Bahçeli'nin ifadelerine göre. Bu birkaç dakika içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne özel statü ne anlayalım buradan?
Şunu anlayın sadece. Anayasa Mahkemesi esas işlevi bir tanedir anayasa. Esas işlevi. E, birinci işlevi şudur. Bir ülkede beni halk seçti diyerek parlamento orada kanunlar yapar. Fakat halk seçti diyen parlamento bile yanlış yapabilir.
Hı.
Bilerek veya istemeyerek anayasayı çiğneyebilir. İşte Anayasa Mahkemesi'nin görevi, esas görevi budur.
Hı hı.
Yapılan kanunların anayasaya uygunluğunu denetleyecek ve mümkün olduğu kadar da çok kişi başvurabilecek ki onu denetleyecek. Yani altmış bir Anayasası'nda olduğu gibi. Fakat ikinci işlevi de şudur. Yüce Divan. Yüce Divan. Neden? Anayasa Mahkemesi'yim. Üçüncü görevi de, pardon ikinci görevi Yüce Divan, Cumhurbaşkanı yanında bakanları da denetleyebilecek. E, Genelkurmay Başkanı. Oysa, oysa göreceksiniz, yüksek mahkeme olmaktan çıkartacağız diyor.
Evet.
Bugün bir bakan mıydı? Vallahi adını görmedim ama televizyonda Habertürk'te izledim. O da diyor ki evet yani ne var diyor. Anayasa Mahkemesi'ni böyle bazı görevlerini elinden almak istiyoruz. Bunda bir şey yok ki diyor. O söylediği görevler Anayasa Mahkemesi'ne Anayasa Mahkemesi yapan görevlerdir.
Peki.
Bunlar elinden alınmasına gerek, yani zaten o hukuk devletini tamamıyla hukuk devleti olmaktan çıkartır. Son da şunu söyleyeyim. Demin benden bağlanmadan önce e, şeyden bahsettiniz. E, Ruhsar Hanım'ın Yüce Divan'a verilmesinden, Yüce Divan'a gönderilmesinden.
Evet.
Şimdi bakın, bunu dahi beğenmiyor. Bakın, bunu dahi beğenmiyor. Eskiden bir bakan suç işlediği zaman nasıl oluyordu biliyor musun? Yüzde onda bir milletvekili, onda bir, yani o zaman beş yüz elli de elli beş.
Doğru.
Bugüne çevirin altmış milletvekili, bunu bir soruşturalım diyor. Bugün o sayı kaç biliyor musunuz? üç yüz bir. üç yüz bir soruşturalım demek.
Bir fazlası.
Eskiden salt çoğunlukla karar veriyor. Yani neydi biliyor musunuz? üç yüz birdi karar vermek. Şimdi kaç biliyor musunuz? dört yüz.
dört yüz, evet.
dört yüz. Dünyanın hangi ülkesinde muhalefet dört yüz oya sahiptir? Zaten dört, altı yüzün dört yüzüne sahip olduğunda ona iktidar denir zaten.
İktidar oluyor zaten, değil mi?
Ya iktidar olur.
Aynen öyle. Tabii.
Muhalefete olması mümkün değildir. Dolayısıyla işlemeyecek bir hale getirdiler. Onda da on beş kişisinden on ikisini Cumhurbaşkanı'nın atadığı bir anayasa mahkemesine. Şimdi Sayın Bahçeli onu bile beğenmiyor.
Evet.
Diyor ki çok güzel bir sistem getirelim diyor. Veya A K P. Şimdi buna hukukçu olarak ne dersiniz? Bir şey demeyeyim en iyisi.
Peki.
Çünkü Habertürk'teki o sayın e, şeyin dediğini sen de lütfen, sen de lütfen sakın e, gülme.
Evet. Ama ben de şimdi gülümsüyorum, aman diyeyim hocam ya. <laughs>
Hatta neden böyle söylediniz diye bana şey yap. Çünkü ilginç günlerde yaşıyoruz. E, ama size çok teşekkür ediyorum dünkü yayın içinde bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkürler. Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Yine de teessüfler de diyeyim de siz anladınız onu. Çok teşekkürler hocam.
Aynen, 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 aynen.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Ben de te, ben de söylediklerim için e, özür dilerim efendim.
Sağ olun. <laughs> Çok sağ olun. Hoşçakalın hocam. Profesör Doktor Süheyl Batum'la konuştuk.